Evet arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugün sizlerle Floppa bulma oyunundayız arkadaşlar. Ee, Sonic bulma oyununa çok benziyor arkadaşlar. Floppa bul, Floppalara dönüşüyoruz. Arkadaşlar şöyle bir evin içine bir bakalım. Orada kesin Floppa vardır. Klasik Floppa oyunları. Aha. Her yeri görünüyor zaten. Bulundu Floppa. Ama resmi görünmedi nedense. Bu da mı Floppa? Yok, bu Floppa değilmiş. Arkadaşlar şimdi bu Floppa mıdır? Bok Floppa. Bok Floppa. Allah'ım ya. Nasıl bir oyun yapmışlar. Şimdi biz o Floppalara nasıl dönüşeceğiz? Ha, buradan. Ee, bizim bulduğumuz buydu. Bok Floppa arkadaşlar. Bir de ne bulmuştuk? Nerelere basıyorum ya? Bir de ne bulduk arkadaşlar? Bu muydu? Mor. Yok bunu, evet, bir de bunu bulmuşuz. Hadi bakalım başka bir şeyler de bulalım. Arkadaşlar bu arada yanlarında ipucunu gösteriyor mesela. Az önce ben Kral Floppa görmüştüm. Nerede ya? Neyse başka bir şeye bakalım. İpucu oynama mı? Ne saçma. Sonic Floppa. Çikolata Floppa. Yeşil çatı evinde bir yerde. Yeşil çatı mı? Allah, bu ne? Neyse, yeşil çatılı değil burası. Kırmızı çatılı. Aha, yeşil çatılı arkadaşlar, orası galiba. Yerde dedi bir de. Arkadaşlar klasik bulma oyunlarında mutlaka ateşin içinde vardır. Aa, ilk defa göremedim. Yerde dedi. Aa, Doktor Floppa'yı bulduk. Bakalım. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Aha. Vay. Maskesini de takmış. Oturuyor. Allah Allah, nerede ki bu? Yeşil çatılı evde dedi. Yerde dedi. Yerde hiçbir şey yok. Neyse biz devam edelim. Oo arkadaşlar şu e, tepedeki eve bakacağım. Arkadaşlar kendi karakterime geri dönüşemiyor muyum ya? Zıpla zıpla. Vay, suyun altında kesin vardır ha. Yok mu ya? Ah, burada varmış.
Su floppa. Bakalım. Vay, güzel ha tipi. Şekil. Bir türlü tepedeki eve gidemedim ya. Hadi hadi. Arkadaşlar niye buradan çıkamıyoruz? Ha, çıktım. Aa, şu ağacın üstünde var mıdır dedim de yoktur ya. Allah Allah, çıkılmıyor. Oyun bozmuşlar. Heh. Hadi bakalım, devam edelim. Çıkamıyorum. Arkadaşlar kendi karakterime dönüşmem mi lazım acaba? Heh, çıktım. Kesin burada vardır ha. Burada var mı? Arkasında falan. Yok, bu evde ama kesin vardır. Şöyle bir gidelim. Şef floppa mı? Vay. Buldum. Vay. Seni oklavayla döverim ha. Ay bu nasıl floppa ya? Pizza floppa var mı? Keşke olsaydı. Bebek floppa var mı buralarda? Yok. Ne diyorsun floppa? Başka yok mu ya? Bence bir tane daha vardır da biz bulamadık. Şöyle bir evin etrafına bakayım. Arkadaşlar bakın orada. Şimdi gideceğim, onu alacağım. Oyunda arkadaşlar sanki petlere gezerken, floppalara bakarken bir köpek benzeyen bir şey gördüm ya. Aha, köpek benmiş. Ben küp. Arkadaşlar çünkü ben emindim köpeğe benzeyen bir şey gördüm. Evet, köpek. Kedi dışında bir de adam köpek yapmış. Oyunun yapımcısı çok iyi yapıyor ya. Merhaba, merhaba. Vay, parkta da kesin vardır ha. Hızlı hızlı koşma yok mu? Ha, varmış. Hızlı koşabiliyor musunuz? İki saattir yürüyoruz. Bu ne? Floppa mı bu? Arkadaşlar Sonic Floppa. Vay.
Sonic Floppa neredesin? Vay. Şekile. Ben Sonic Floppa. Her yerden herkesle yarışırım. Hmm. Nerede var ki başka? Ha, bu çimenlikte mi? Çim Floppa buymuş bu da. Arkadaşlar bu oyunu beğendiyseniz yorumlara yazın. Sizler için çekmeye devam ederim. Ha, ben burada çim floppayım. Gelin gelin, burada çim floppa var. Şu yeşil çatılı eve. Allah. Burada sanki bir şey gördüm ya. Yokmuş tahta. Bu floppa da. Neredesiniz? Floppalar. Şurada bot floppa. Hamburger floppa var mı ya? Merdiven gibi yapmışlar he. Aa, bebek floppa. Çünkü ben tahmin etmiştim. Sütlü gördüm, bebek floppayı tahmin et. Bebek. Evet, burada. Kaç tane varmış? Ee, biz, biz sekiz tane toplamışız. yirmi ay dokuz, yirmi bir tane floppa varmış. Ya ben ikide bir nereye basıyorum ya? Hı. Biz devam edelim. Burada fırın floppa var mı? Çöp floppa. Her türlü floppa vardır ha. Ha, kap floppa? Yok. Camdan çıkamıyor muyuz? Hı. Arkadaşlar bu arada sevdiğin oyun, oyunların devamını getirmeye çalışacağım. Bunu almış mıydık? Almıştık herhalde, evet. Şu tepedeki eve bir daha bakalım arkadaşlar. Sonra da videomuzu bitirelim. Çıkalım, hoplayalım, zıplayalım. Zıplayamadık. Ding dong, ding dong. Vay, bu sefer çok hızlı çıktım ha. Bebek floppaya bak sen. Ana. Ana. Çıkamadım. Bir kere daha bakıyoruz arkadaşlar eve. Şöyle hiç. Arkadaşlar sanki şu ne? Sanki bir şey gördüm ha.
Ya. Arkadaşlar şurada sanki bir şey var ya. Ha burada da. Bu ne? Ha benim kuyruğummuş. Neyse arkadaşlar. Hoppa. Ha, çık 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 çık. Evet arkadaşlar burada bitiriyoruz. Ee, bugün sizlerle floppa bulma oynadık arkadaşlar. Şöyle geçelim. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.